Ben şöyle bir soru sorma gereksinimi hissediyorum. En nihayetinde Kur'an'ı okuyan Müslümanlar var. En nihayetinde. Orta Doğu'da da fazlasıyla var. Lakin okumalar niçin fayda etmedi de Orta Doğu'da İslam bu denli bölündü?
Çok güzel, çok güzel. Tam ikinci kısmına sorunun geldi. Bak içinden tebrik ederim. Ha, Kur'an'ı okuyoruz. İndirdik, okuyoruz. Bir şey daha istiyor Kur'an-ı Kerim. Senin sorunun cevabı bu. Diyor ki beni okumak telaffuz işi değildir. Beni okumak tedebbür işidir. Kullandığı kelime bu. Defalarca kullanmıştır. Tedebbür ne demek? Ne dediğini anlayarak okumak.
Kur'an'ı anlayamıyor muyuz hocam?
Ya bir defa okumuyor. İkincisi telaffuz ettiriyorlar millete. Bizim milletimiz mesela Kur'an'ı telaffuz ediyor. Ne demek telaffuz? Manasını bilmediği kelimeleri sadece telaffuz ediyor. Kur'an'da diyor ki tedebbür isterim. Telaffuz istemem ben. Nasıl tedebbür edecek? Kendi dilinde tercümesini okuyacak. Arapça biliyorsa benim gibi gayet tabii ki orijinalini okusun. Bilmiyorsa tedebbürü nasıl yapacak?
Bilmiyorsun ne?
Kur'an tedebbür istiyor. Arapça bilmeden kelimeyi telaffuz etmekle papağan gibi tedebbür olmaz. Kendi dilinden okuyacak. İşte orada zulüm başlıyor. Yasak koymuş.
Ne diyor hocam?
Nasıl koymuş yasa? Kur'an'ı tercümesinden okursan hatim olmaz. Vallahi şeytan bu söze bayılıyor ama bunu Allah sevmez. Kur'an bu sözü lanetler. Yani Kur'an'ın istediği tedebbürü esas alarak okuyan adam hatim yapmış olmayacak.
Hı hı.
Tedebbürü dışlayarak sadece telaffuz eden, Kur'an'ın istemediğini yapan hatim sevabı alacak. Ya o da alsın hatim sevabı. Kur'an'ın rahmeti geniştir. Ama bırak da şu ne dediğini anlayarak okuyan adam evvela bu sevabı alsın. Bir yasak daha getirmişler. Arapçasından okumasan kıldığın namaz geçerli değil. Bu da şeytanın uydurduğu bir yalandır. İmam-ı Azam bu yalanı yıktı. Şimdi İmam-ı Azam'ı unutturuyorlar. Sanki İmam-ı Azam onları söylememiş. Şimdi bunu söyledik mi biz? Diyor ki bunlar bunu çıkardılar. Sakalsız, bıyıksız, artist kılıklı adamlar. Asla böyle bir şey İslam tarihinde görülmemiştir. Namussuza bakar mısın? İmam-ı Azam ne olacak? 1000 yıllık Hanefi fıkhı ne olacak ve bu ülke Hanefi fıkhına mensuptur %95'iyle.
Doğru.
Bu yalanlar üzerine oturtuyorlar bunu. Ve sonuç ne? Sonuç Kur'an okunmuyor. Veya sadece telaffuz edilerek sevap alacağız diyorlar. Kimse sevap mevap alamaz.
Yani herkes bu sefer de iş kendi çıkar menfaat odaklı mı yorum ortaya çıkmış oluyor hocam?
Yorum bile yok ya. Keşke yorumlar olsa da menfaat odaklı da olsa öbürü de aksini söyler, bir orta noktada buluşulur.
Hocam Müslümanlar Orta Doğu'da bir türlü ortak noktada bulunamıyor.
Şimdi mukabele okuyoruz. Ramazan, ben senelerce okudum, ben de çocukluğumdan beri. Hanımlar, beyler oradan takip ediyor. Hafız Efendi okuyor. Ben de okudum. Çok. Kapattığınız zaman o koca bir cüz, her gün bir cüz okunur, 30 cüz, 30 Ramazan. Bir cüz 20 sayfadır. Yüzlerce ayet demektir. Kapattığınız zaman orada oturanlara Allah aşkına bir sorun. Ne okuduk? Ne istedi bizden Kur'an? Kur'an-ı Kerim Cenab-ı Hakk'ın bizi yaratan kudretin bizim için gönderdiği prospektüstür. Hayatı nasıl yaşayacağız? Nasıl kullanacağız? Nimetleri, imkanları. Bunun prospektüsüdür. Ne okuduk? Kimse bir şey yok. Bir şeyler okuduk. Sevap alacağız. Vallahi ve billahi hiç kimse bir şey alamaz. Ne zaman alır? Onun ne demek istediğini insandan öğrenir. Ondan sonra istediği kadar sevap alsın. Şimdi şuraya getiriyoruz. Kur'an bu şekilde dinin dışına itilince veya din Kur'an'dan bu şekilde uzaklaştırılınca İbn Teymiye'nin söylediği uydurulmuş din egemen.